Evet sevgili arkadaşlar, e, Titra'dayım. Gördüğünüz üzere e, insansız helikopter ama boyutunu özellikle e, gösteriyorum. Arkada insanlar da var. E, bu altta faydalı yük taşımak için kullanılan bir sistem arkadaşlar, Alfin. E, ve şu anda aslında kullanılıyor. Yani şöyle kullanılıyor. Bu bir prototip değil, prototipin ötesine geçmiş. Sahada testleri de e, süren bir sistem. E, şöyle e, anlatayım size. Şeyi düşünün. Şu anda bizim üs bölgelerimiz var. Karşı tarafta üs bölgelerimiz var. Nerede? Irak tarafında. Ve buralara e, bir şekilde intikal edilmesi gereken e, malzemeler var. Şu anda altında daha çok malzeme taşımasını göre, görüyorsunuz ama yani bunların bir sonraki aşaması e, lojistiğin ötesine e, yakın e, destek vermek anlamında, yani üzerine e, silah sistemleri koymakla beraber de farklı bir yere doğru götürebilirsiniz. Şunu söyleyeyim, burada ne var? E, geceleyin yaralınız oldu. Gerekirse yaralıyı bölgeden çıkartabilirsiniz. E, bölgeye e, mühimmat, yeni ateş destek e, unsurları ve diğer e, malzemeleri e, gönderebilirsiniz. Bu birçok ülke için çok da fazla gerekli olmayabilir ama bizim ülkemiz için e, dağlık alanlarda, sınır ötesinde bu kadar çok üs bölgesini barındırdığımız yerler için bence lojistik çözümler anlamında Türkiye'ye uygun bir çözüm önerisi diyebilirim. Kendine özgün, yani yurt dışında yok mu? Var. E, olacak da, yani her şey bizim bulmamız gibi bir şey yok. Önemli olan doğru çözümleri bulabilmek ve bunları hayata geçirebilmek. E, bu tip e, e, ekipmanlar ve malzemelerin ben e, şeyine çok dikkat ediyorum. Yani kalitesine, e, üretim aşamasına, e, uyguladıkları e, sistemlere, e, sahadaki geri dönüşümlere ve diğerlerine baktığınızda aslında e, yurt dışındaki diğer örneklerine e, göre de bence çok başarılı bir çalışma diyebilirim. Evet. Alfin'i görüyorsunuz. Dün e, şeyi koymuştum, Sarbot'u koymuştum arkadaşlar, biliyorsunuz. Sarbot'u koyduğumda arkadaşlar altına şey yazmışlar. İşte e, kullandıkları alttaki e, ekipman e, Çin. E, arkadaşlar şöyle, zaten sarsılmaz bir şey değil.
E, nasıl dersiniz? Bir robot üretici yer değil. Onlar bir e, prototip çalışıyorlar. Ve bu prototipi özellikle mağara ve diğer yerlerde nasıl kullanılabileceğini e, çalıştırıyorlar. Daha sonra Türkiye'de de robot üreten, ki bugün çekeceğim birkaç tane, orada görebilirsiniz. Mesele bunu düşünmek, bunun yazılımını yapabilmek. Üzerindeki yazılımlar, yani robot yalnızca orada taşıyıcı. O sistemlerle gözlemlemek, atış yapabilmek ve bunu e, iletişimini kesintisiz bir şekilde sürdürebilecek olan yazılımı yapmak. Yani e, yine aynı yere geliyoruz. E, bazen eleştirinin dozunu kaçırıyoruz. Zaten e, şirket de bunu e, o gün tanıtırken biz botu da bir şey yaptık, e, ne derler, robotu da biz yaptık gibi bir tabir kullanmamıştı. Bu bir prototip, onu da söyleyeyim. Bunun için de aynı şeyi söyleyeceklerdir muhtemelen. Üzerinde ne var ne yok diye. Bir, bir e, çalışma bu. Çalışmanın e, sahada olması, e, Türkiye'ye uygunluğu, yeni bir bakış açısının kazandırılması, inan üretim kadar değerli olduğunu size söyleyebilirim. Yine ben biraz daha ilerleyeyim. Sanırım şurada yine bir insansız e, araç görüyorum. Muhtemelen kamikaze e, drone olabilir. Görmedim ama bakacağım. Evet, ha çok güzel. Bunu çok duymuştum ben. Bu en son gördüğüm deli diye tabir edilen e, sistem. Evet. Şöyle bakalım. Ben şuradan da alayım.
Evet. Şöyle de göstereyim size. Deli bir taktik e, kamikaze sistemi. Operasyonel e, menzili seksen beş kilometre. Çok ciddi bir rakam. Havada kalış süresi yetmiş beş dakika. Harp başlığı üç nokta bir kilogram. Evet, çok
Evet, ilginç bir sisteme bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani deliyi e, <laughs> adı da çok güzel koymuşlar. Kamikaze sistemi ve menzil olarak da bayağı ciddi bir menzil diyebilirim size. Evet.